Benden tırsmayın la. Allah korusun. Şu adi var ya, şu adi. Evet. Kümes yemlemesindeyiz biz de. 15-25 saat. Hay be. Buradakilerin üçte biri hemen hemen teke binmiş iş yapacak hayvanlar. Yani uçurursam, uçurabilirsem yapacak hayvanlar veya yapan hayvanlar veya havada kalan hayvanlar. Yani şu eşinden ayırdım şu kirliyi. Şu an deli gibi taş toprak yiyor. Götünde yumurta var adinin. Salmaya kapattım. Yumurtayı çoktan kapmış. Yani yapacak bir şey yok. Yumurtayı attırıp salmadan uçurmaya devam edeceğiz onu. Şu çikolatanın arkasındaki sarı var. Sarı dişi. O da yumurta yapıyor. Onun eşi var. O da birini attı herhalde, biri kalmış. O da şu an yayılıyor. Serçe de bizi bozuyor hadi. Şimdi şöyle göstereyim de. Kış günü arkadaşlar. Kış günü olduğu için kuşlara bakıyoruz. Yani bakıyoruz derken ben buğdayla birlikte nohut veriyorum kuşlara. Nohut destekli şu anda bakıyorum. Uçan kuşlara bunu veriyorum ben. Nohut hem hazmı biraz yavaş olur nohutun. Yavaş olduğu için öyle hemen kilo yapmaz. Protein destekli bir besleyici bir şeydir o nohut. Protein destekli olduğu için nohut iyi oluyor. Şimdi başka şeyler çok hızlı bir şekilde, aman o kızım aman Bismillahirrahmanirrahim sen kalkma. Şu dumanlı kirli arkadaşlar, yolun sonundaki en arkadaki. O onunla şu sarı ala. Sarı alayı aşağı yukarı neredeyse bir ay olacak kaldırmıyorum. Zaten sırada gelmiyor da. Kaldırmıyorum. Artık bazı kuşları bilmiyorum. Uçan, atlayan bir dumanlı kirlim daha var. Şu an içeride yem yiyor. Şu dumanlı kirliye benziyor. Şunun hemen hemen aynı versiyonu. Zaten kuzeni. Muhtemelen onları uçurmayacağım bu gidişle. Hayvanları diyorum uçurmayayım. Ya bak kızacağım buna ha. Bu kuşları kaldıracak. Şişt. Kuşları kaldıracak. Bir akıllı ol ya. Allah Allah.
Kümesin şöyle ağzında duruyorum ki Allah korusun yukarı çıkmasın, bir şeyler ürkütmesin, kuşlar kalkmasın, derdim o. Şu an en son isteyeceğim şey kuşların kalkması. Uçmamış kuşlar da var bugün. Uçurmadığım. Şu Arap da yeni yeni kendini yapmaya başladı. Eke erkek. Ya bazı kuşlarımı zamanında ezmedim. Yani fırsatım olmadı. Tüydü veya işte kuştu. Kuşun fazlalığıydı. Yetişemedik. Onları yapamadık. Onları da biraz geç yapıyoruz. Çikolataları yapıyoruz bu ara. Bir tanesi yukarılarda gezmeye başladı. İyi geziyor hem de. Şu Arabı yapıyoruz. Bunlar hep eke. Yavru yumurta gördü mesela. Şu çikolata iki az gördü. Şu da onun kardeşi diğer taraftaki çikolata sonunda. Sarı boncuklu. Sarı ve kırmızı boncuk var ayaklarında. Evet. Atlayan erkek şu da. Çıkıyor dışarı. İyi atlıyor bu erkek arkadaşlar. Allah için iyi atlıyor. Şöyle şurada hayvanları Allah korusun kaldırmadan derdimiz biraz taş toprak yemeleri, yayılmaları. Aslında normal şartlarda yayılacaklar alanlar buralar ama şurada mesela tuz var. Ama düşünmüyor. Çünkü bu tarafa gelmeleri demek, kuşların ve bir hata sonucu uçmaya meyillenmesi demek ki bu da benim işime gelmiyor. Kuşları kaldırmak istemiyorum arkadaşlar. İşim var, gideceğim, geç kaldım. Evet. Şu gök perçemli akkuyruk, kanat kuyruk ekesi yumurtada yatıyor arkadaşlar. Bu da başlamak üzere. Bugün güzel sıkımlara başladı. İyi atacak bir hayvan. Yani atan kuşları seven arkadaşlara sesleneyim ben. Buradaki kuşların %50'si, 60'ı o potansiyele sahip, hep birbirine değen, ucu birbirine değen, hep atımlı hayvanlar arkadaşlar. İyi atan hayvanlar. Mesela şu gökperçemli akkuyruk anaç erkeğimdir benim. Buraya çıkarma sebebim şu sarı ala çok hoşuma gittiği için. O da benim kendi yavrum. Yavrum ama bir yaşında o kuş. Onu değerlendirmek istedim. Yani hem uçuracağım hem yavrusunu alacağım. Öyle düşünün. O nedenle kendi akrabası olan o gökperçemli akkuyruğu o yüzden dışarı çıkardım. Burada yavru alacağım. Çünkü dişiyi uçuracağım. Hal böyle olduğu için atlayan erkek de şu arkadaşlar. Şöyle yakınlaşıyorsa yakınlaştırayım diyeceğim işte. Şu sıra izlediğimiz erkek bu arkadaşlar. İyi atlıyor. Yani diğerlerinde de mesela şu erkek de güzel atlıyor. Ama daha bu erkek tam benim istediğim hedefe oturmadı. Yani biraz daha yukarıdan alıyor. Daha 4-5 takladı o erkek. Şu kara dumanlı kirli. Şurada yaklaştırayım iyice.
Çok da yaklaştırdık herhalde. 4-5 takları daha o benim istediğim fişek doluluğunu, sesi soluğu çok iyi de fişek doluluğunu sergilemiyor. Benim istediğim şekilde değil. Benim istediğim şekilde olan şu gökperçemli akkuyruk yeni başlıyor. Çok güzel atımlar sergilemeye başladı. İyi atlayacak. İyi atlayacak. Şu sarı kırçıl akkuyruk atlıyordu. Kuş takla vurmuş herhalde. 2-3 gündür falan kanadını ağrıtmış. Kuşun kanat çalışmıyor. Muhtemelen kümes büyük olduğu için kümeste perdah yapacağım diye ters taklayı vuruyor. Düşmüş oraya, çakılmış. Yani yapacak bir şey yok. Düşüncene ne yapacaksın? O yüzden de onu uçuramıyoruz. Altında da yavrusu var. Güzel mesafelerden atımlara başladıydı o. Şu sarı kırçıl kuyruk. Biraz bol taklalı ama taklasını alırız onun. Ateşini alırız diye düşünüyordum ben. Dişileri yapması biraz daha kolay. Erkekler zor oluyor genelde. Taklalı erkekler zor oluyor. Vallahi dediğim gibi böyle havalar soğuduğundan dolayı da hayvanların böyle biraz vitamine, minerale ihtiyacı oluyor. Yayılmaya, gezmeye ama işte korkudan çıkaramıyoruz. Ya şimdi şöyle düşünün. Şuradan bir tanesinin kalkması demek beni 2 saat buraya diker yani. Zaten az uçan kuş kalkmaz. Perdahlar düşer. Saatini çok alan kuşlar var. Mesela buyurun. Şu dumanlı kirli erkek, koca erkek, düz olan. Yani şu mesela örnek veriyorum. Allah korusun kalksa beni buraya 1,5-2 saat ağaç eder. Atan erkek zaten uçtu. Onun kalkacağını zannetmiyorum. Ondan sonra o uçtu. Başka da öyle atacak, kalkıp da beni zorlayacak kuş içeri mi girmiş? İçeri girmiş. Dumanlı kirli erkek var yine bir tane. O da 2,5-3 saat havada kalıyor. O da çok uçar. Uçurmayacağız tabii. Yumurtaya gitmiş o. Yemiş yemini yumurtaya gitmiş. Şu arabı da pöçüğünü mahvetti atmaca. Sen komple pöçüğü al kuyruklarla birlikte. Pöçük yok. Nasıl taktıysa. Vallahi çok kötü bir şekilde almış arkadaşlar. Onunla pöçüğü almış. Vallahi şu sıralar herhalde Sarıala'ya fırsat daha gelmedi de. Şu gökperçemli akkuyruğu bir saatini aldırayım. Şunu hazırlayacağım bu hayvanı. Bu hayvan çok <laughs> çok hareketli giriyor. İyi deparlı, sesli, soluklu ama iyi hareketli yani. Çok atan hayvan sevenlere yani cidden uçurabileceğim bir hayvan şu hayvan. Tamam uçuracağım çok hayvan var ama şu son sıra şu gözdem şu. Acayip hareketli geliyor.
Yemlemeyi burada bitireyim ben. Dikkatli bir şekilde içeri alırım. Size iyi günler dilerim arkadaşlar. 10 dakikayı da doldurmak üzereymişiz. İyi günler, hoşça kalın. Burası uçum kümesi. Bu saatlerde 15.35 uçum kümesini yemliyoruz. Yemleyip işimize gücümüze bakacağız. Havalar soğuk olduğu için de hayvanların pek tadı olmuyor arkadaşlar. Bakın onu da size söyleyeyim. Yani bakın ben kendi hayvanlarıma az önce de söyledim. Hazmı çok kolay olmasını istemem. Çok kolay olan, hazımı çok kolay olan şeyler çabuk kilo yapar. Nohut veriyorum buğdayla birlikte. Nohut hem hazmı zor hem yağdan çok protein destekli bir baklagildir. Çok besleyicidir. Nohut veriyorum. Kırma nohut, kırık nohut ne derseniz artık. Buğday ve nohutla hayvanların bu kış aylarındaki sıkıntısını, stresini almaya çalışıyoruz. Zaten demir kümes sıkıntımız çok oluyor böyle. İyi kötü hayvanların ne kadar stresini alırsa o kadar iyi oluyor. Havalar şöyle bir ay daha geçerse Mart ortasından itibaren hayvanların durumu, şekli, şemali çok değişir arkadaşlar. Yani şöyle baktığında hayvanlar kötü havada hemen büzülüyor. Yani haz almıyorlar, hoş olmuyor. İyi günler dilerim, hoşça kalın. Esenlikler dilerim.